Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîm. Lehum azâbun elîmun fid dünya vel âhire. Vallahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Sadakallahul azîm. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayet-i celile Nur suresinin on dokuzuncu ayeti. Yani yirmi dördüncü surenin on dokuzuncu ayeti. Bu ayette Allah Azimüşşan buyuruyor ki, iman edenler arasında kötülüğün, hayasızlığın yayılmasını isteyenler ve sevenler için dünyada da ahirette de elim bir azap vardır buyuruyor. İman edenler arasında edepsizliğin, hayasızlığın yayılmasını sağlayanlar, yayanlar için dünyada ve ahirette elim bir azap vardır diyor. Dolayısıyla bugünkü hutbemizin mevzuu edep ve haya hakkında olacaktır kardeşler. Nedir edep? Bizim edep dediğimiz, haya dediğimiz şey nedir? Hadislerde genellikle haya diye geçer bu. Edep, güzel terbiye, iyi davranış, güzel ahlak, haya, nezaket, zerafet gibi manalara gelir. Mesela terbiyeli çocuk, edepli çocuk denilir. Hadisi şerifte evladınızı edepli, terbiyeli yetiştirin buyruluyor. İbn-i Mace rivayet etmiş bu hadisi. Dinimiz baştan başa edeptir. Edep, kulun kendisini Cenab-ı Hakk'ın iradesine tabi kılması, güzel ahlaklı olmasıdır. Hadisi şerifte sizin en iyiniz, ahlakı en güzeliniz, güzeli olanınızdır buyuruyor Buhari'nin edep bahsinde. Edep, utanılacak şeylerden insanı koruyan nitelik, her konuda haddini bilip sınırı aşmama, güzel hal demektir. Edep, davranış bağlamında öngörülen İslami görgü kurallarını ifade eder. İncelik, görgü, ahlak, terbiye, nezaket demektir. Ama buraya bir mim koymamız lazım. Ne dedi burada? Öngörülen İslami görgü kurallarını ifade eder. Yani Müslümanın edebi de ahlakı da İslam'ın öngördüğü kurallardır. İslam'ın iyi dediği, güzel dediği, İslam'ın yapılmasını teşvik ettiği ve yapanları övdüğü hal ve hareketlerdir edep ve haya. Eğer toplumda Gayri İslami toplumlarda İslam'ın iyi demediği, güzel demediği şeylere toplum güzel diyorsa, iyi diyorsa onların güzel demesinin, iyi demesinin İslam'da hiçbir değeri yoktur. Bir şeyin iyi veya güzel olabilmesi için o şeyin Allah'ın ve Resulünün emir ve yasaklarına uygun olması gerekir. Eğer içinde yaşadığımız toplumun örfü İslam'da da güzel diye biliniyorsa tamam, onu kabul ederiz. Ama eğer İslam onu reddediyorsa toplum onu ne kadar örf ve adet olarak görürse görsün reddedilir, reddedilmek mecburiyetindedir kardeşlerim. Edep hadislerde genellikle haya olarak tarif edilir. Sözlükte utanma, çekinme gibi anlamlara gelen haya kelimesi ahlak terimi olarak nefsin çirkin davranışlarından rahatsız olup onları terk etmesi olarak ifade edilir. Haya utanma duygusudur esasında. Halkımız bunu, hayayı genellikle utanma duygusu olarak tarif eder. Onun için hayası olmayana, edebi olmayana bunun ar damarı çatlamış derler değil mi? Şimdi düşünün ki tesettürlü bir bayan düşünün. Tam tesettürlü. Dinini o zamana kadar yaşamış ama çevrenin etkisiyle ya da kocasının istesi, istemesiyle ya da sistemin dayatmasıyla ve maaşımdan olurum, işte mevkimden makamımdan olurum diye tesettürünü bıraktığını düşünelim. O güne kadar tesettürlüydü, o gün, o gün açıldığını düşünelim. Kardeşler, o kadına gidin sorun, o gün onun için bir utanç günüdür. Sokağa çıkarken herkes kendisine bakıyor zanneder. Ve o anda Allah kendisine bir bela verecekmiş gibi bir duyguya kapılır, akşama kadar Allah'tan bir bela bekler. Ama o günü atlattıktan sonra artık öbür günlerde bir iki gün daha geçti miydi artık o, o duygusu kaybolur kardeşler. İşte halkımızın ar damarı çatlamıştır dediği budur işte. Artık ondan utanma duygusu alınmıştır. Utanma duygusunu kaybetmiştir artık. Artık topluma karışmıştır ve utanılacak şeyler artık onu rahatsız etmez hale gelir. Kardeşler, Allah Azimüşşan kitabında bize her şeyi öğrettiği gibi edebi de öğretmiştir, hayayı da öğretmiştir bize. Nitekim mesela Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde öyle buyuruyor Cenab-ı Allah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lem ma tasnaun buyuruyor. Şüphesiz ki namaz insanı her türlü kötülüklerden ve hayasızlıklardan alıkoyar diyor. Yani bizim kıldığımız namaz öyle bir namaz olması lazım ki o namaz bizi hayasızlıktan ve edepsizlikten koruması lazım. Bize hayasız ve edepsiz hal ve hareketler yaptırtmaması lazım. Yine geçen hutbemde de söylemiştim. Genellikle imamların minberden hutbeyi okup inerken okudukları bir hani ayet vardı değil mi? İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâ'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşa diyordu. Allah size her türlü hayasız ve kötü şeylerden de sizi men eder diyordu ayet-i kerime.
Evet, şimdi Allahu Teala nasıl edep öğretiyor bir bakalım. Mesela Ahzab suresi elli üçüncü ayetinde. Ey iman edenler, siz zamanını gözetlemeksizin bir yemeğe davet edilmedikçe peygamberin evlerine girmeyin. Edep öğretiyor. Peygamberin evine nasıl girilir? Onun edebini öğretiyor. Ancak davet edildiğiniz vakit girin, yemeği yediğinizde hemen dağılın, sohbete dalmayın. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte, fakat o size bunu söylemekten utanmaktadır. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Peygamberin hanımlarından bir şey istediğiniz zaman da perde arkasından isteyin. Bugün birbirinize oturmaya gittiğinizde, aile ziyaretine gittiğinizde kadın erkek karışık oturup fingirdeşin, şakalaşın demiyor Allah Resulü. Peygamberin anneleri, hanımları bizim annemizdir. Peygamber vefat ettikten sonra veyahut da peygamber onları boşadıktan sonra hiç kimse onlarla evlenemez. Haramdır. Kendi annemiz nasılsa onlardan öyledir. Ama onlardan bile bir şey isteyeceğiniz zaman perdenin arkasından isteyin diyor. Yüz yüze gelin demiyor yani. Ya bu kadın erkek karışık meclisler ne olacak? Ya karısını düğünlerde, sünnetlerde, nişanlarda oynatan deyuslar ne olacak? Bak ben bunu de, ben demiyorum ha, Allah Resulü diyor. Deyus diyor bunlara. Deyuslar cennete giremez diyor. Kimdir deyus dediğinde? Karısını, anasını, bacısını, kızını kıskanmayan diyor. Allah Resulü diyor. Şimdi bir hacemmiye, bir hocaya, bir güya takva ehli ya namazını beş vakit namazını kılan bir amcaya desek ki amca karın gelse de şöyle evine gitsek otursak da karın gelse de şöyle önümüzde bir dönse bir seyredelim dese bizi orada vurur belki. Bizi evinden kovar belki, değil mi? Ama aynı adam kızı, karısı düğünlerde sokağın ortasında erkekler çevresinde oturmuş seyrederken karısı kızı oynuyor. beş yüz kişi bakıyor ona ama hiçbir şey demiyor. Ne hale geldik? Görün kardeşlerim. Allah Resulüne bu ayet niye indi? Allah Resulü bir hanımıyla evlendi. Yemek verdi evinde. Yemeğe davet etti sahabileri. Fakat yemeği yiyip hemen gitmediler. Sohbete daldılar. Allah Resulü rahatsız oldu. Gitsinler istiyordu. Fakat onlar da diyemedi bunu. Utandı. Bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu Resulü için bu ayeti indirdi. Başka ayet. Nur suresinin yirmi yedinci ayeti. Ey iman edenler, kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip, yani böyle dambalayıp girme derler halk arasında. Böyle kapısını açık gördünüz, dambalayıp girme. Selam vermeden, ziline basmadan girme. Böyle bir şey yok İslam'da. Geldiğinizi fark ettirip izin alıp ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Şimdi zil var değil mi? Eskiden kapıyı çalardın. Kapı da yoktu eskiden. Kapılara perde asarlardı eskiden Allah Resulü'nün zamanında. Kapıya gelip içeri girmek isteyen de Esselamu aleyküm ya falan derdi. Sesini duyururdu ve girmeye izin isterdi. O da eğer girin derse girerdi. Üç defa selam verin. Eğer selamınıza cevap vermezlerse dönün gidin diyordu.
Bu sizin için daha hayırlıdır. Herhalde bunu düşünüp anlarsınız diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Hemen ondan sonraki ayette de diyor ki orada hiçbir kimseyi bulamadınızsa, yani evde kimse yoksa size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denilirse, zile bastınız adam da içeride. Ama adam kapısının arkasında dedi ki kardeşim müsait değil. E, geri dönün başka zaman gelin. Bize birisi bunu ne yapsa ne, ne yaparız? Ne gıybetlerini yaparız değil mi adamın? Evine geldiğimde bir kapıyı açmadı, beni kabul etmedi. Ya belki adam müsait değil o anda. Belki hanımıyla yatıyordur o anda. Belki hanımı hastadır. Belki kendisi hastadır. Belki içeride özel bir misafiri vardır. Özel meseleleri görüşeceği misafiri vardır. Değil mi? Belki o anda senin zile bastığında hazırlanmışlardır. Bir yere misafirliğe gideceklerdi belki de. Müsait olmayabilir. Öyleyse zile bastın. Dedi ki sana kardeş müsait değilim, başka zaman gel dedi. Hemen döneceksin ve o Müslümanın da gıybetini yapmayacaksın. Yine mesela Cenab-ı Allah İsra suresinin otuz yedinci ayetinde diyor ki yeryüzünde böbürlenerek dolaşma. Bak edep öğretiyor bize. Yolda nasıl yürüyeceğimizi Allah bize öğretiyor. Yeryüzünde böbürlenerek dolaşma çünkü sen ağırlık ve azamette dağları geçemezsin. Ne kadar büyüklenirsen büyüklen dağlar senden daha büyüktür, daha yücedir ve yeri de yaramazsın sen. Yer senden daha sağlamdır. İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem utangaç kardeşine bu huyunu terk etmesini söyleyen Medineli bir Müslümanın yanından geçerken ona, yani bir tane Müslüman varmış utangaçmış toplum içinde. Öbürü de diyormuş ya kardeşim bu kadar utangaç olma, biraz açıl şöyle diyormuş. Ona nasihat ediyormuş. Yanlarından geçerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu duymuş ve demiş ki onu kendi haline bırak. Zira haya imandandır. Buhari'de geçiyor bu hadis, Müslim'de geçiyor, Tirmizi'de geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor. Zeyd İbni Talha İbni Rukane radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki her bir dinin kendine has bir ahlakı vardır. İslam'ın ahlakı da hayadır. Muvatta'da, İbn-i Mace'de geçmektedir bu hadis. Hazreti Enes radıyallahu anh ise Resulullah'ın şöyle buyurduğunu ifade eder. Edepsizlik ve çirkin söz girdiği şeyi çirkinleştirir, haya ise girdiği şeyi güzelleştirir. Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet etmiş. İnsan salih iki komşusundan utandığı gibi, dikkat edin, İnsan komşuları var, dindar, takva ehli, salih. Bir hata yaptığı zaman onlardan utanıyor. İnsan salih iki komşusundan utandığı gibi gece ve gündüz kendisiyle beraber olan yanındaki iki melekten utanmalıdır. Gördünüz mü sözü? Diyor ki yanındaki salih iki komşudan utandığı gibi senden hiç ayrılmayan, seni devamlı gözetle, gözetleyen, sevap yazdığı zaman hemen yazan, günah işlediği zaman işte affet tevbe etmeni bekleyip eğer affet belli bir süre sonra affet tevbe etmezsen hemen onu da yazan iki tane arkadaşım var senin yanında. Seni hiç terk etmiyor. İnsanlardan utandığın gibi ondan da utan diyor. İman çıplaktır, süsü haya, elbisesi takva, sermayesi fıkıh, meyvesi ameldir. Deylemi'de rivayet edilmiş bu hadis.
Ve şairin şu şiiriyle bitiriyorum. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Ne kadar güzel söylemiş değil mi? Edep bir tac imiş. Başa giyre sultanların giydiği bir taş taçmış edep. Neyden? Nuru hüdadan, Allah'ın nurundan bir tac imiş. Sen o tacı ki edepsizlikleri, hayasızlıkları bırakarak edep tacını giy ki her türlü bela ve musibetlerden emin olasın diyor. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri edepli eylesin. Edepsizliklerden, hayasızlıklardan Allahu Teala bizleri muhafaza eylesin. Ama duayla olmaz. Dua fiille desteklenmesi lazım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Sadakallahul azim.